Gustav bizimle pazarlık yapmak için kurdu bu oyunu.
Hünkârım, dilim varmaz söylemeye, lakin Gustav ile pazarlık yapsaydık.
Kafi değil midir paşa?
Ne için hünkârım?
Kafi değil midir kafirin bizimle cenk edip sırtını yere getirdiğimizde ağlaması sızlaması?
Ah, nereye gidiyoruz? Ahmet Paşa.
Cehenneme.
Benim yüzümden koskoca bir devleti savaşa sokmaya değer mi? Pazarlık yapmayacak mısın benimle? Ha? Bak beni bırakırsan sana şifreyi söylerim.
Yürü.
Gustav Efendi tutuklanmış, duydunuz mu?
Efendi demeyin Allah aşkına şu alçağa. Bunca zamandır hepimizi kandırmış.
Hain burnumuzun dibindeymiş ama görmemişiz.
Yani neticede yakalandı. Sorgulanacak ve cezası verilecektir elbette.
İnşallah en ağır cezayı çeker. İnşallah en ağır cezayı verirler. En ağır cezayı verirler ki bir daha bu alçaklar içimize sızamaz.
Tabii tabii. Şu anda nerede tutulduğunu biliyor musunuz?
Ahmet Paşa saraydan götürmüş. Lakin nereye götürmüş bilmiyoruz.
İnşallah cezasını kesmeye götürmüştür.
İnşallah.
İnşallah sabahı göremez bu hain. İnşallah kara kurşunlara gelir. İnşallah yerin yedi kat dibine girer. İnşallah kabir azabı çeker, kabir azabı.
Amin paşam, amin.
Kaz. Kaz!
Selim Paşa. Zalman sarayda değil. Ahmet Paşa onu götürmüş.
Nereye?
Bilmiyorlar. Ama cezasını vermek üzere götürdüklerini söylüyorlar. Umarım Zalman bizim adımızı vermeden öldürülmüş olur.
Efendim ölürse herkes ölecek.
Efendimin ikinci emrini yapacağım.
Neymiş o emir?
Sarayı havaya uçuracağım.
Bana bak, saçmalama. Bombaları saraya getirmeden yakalanırsın.
Sarayın altını patlayıcılarla doldurdum bile. Sadece fitilin ucunu ateşleyeceğim.
Yani canına bile mal olsa öyle mi?
Efendimin verdiği emir canımdan daha kıymetlidir.
Komutanım, 17 saat içinde Marsilya limanına varırız.
Akıntı seyrini hesaba kattınız mı?
Kattık komutanım.
Âlâ. Açık düşmeyin. Alesta bekleyin.
Emredersiniz.
Hünkârım, gemiyle de emri gönderen kışlayla da irtibat kurulamıyor.
Harp nizamına geçilmiştir.
Hünkârım ne yapacağız? Vakit daralıyor.
Bütün bunlar Gustav elimizdeyken oldu. Demek ki hala sarayda adamları var. Üstelik telgraf odasına girecek, şifre defterlerini bilecek kadar.
Kim olabilir hünkârım?
Bilemiyoruz. Lakin öğreneceğiz. Gustav'ın pisliklerini de temizleyeceğiz.
Efendi Zalman, senin ölüm haberin gelirse bu sarayda içindekilerle beraber ölecek.